Değerli basın mensupları, değerli Çorlu halkı. 10 Kasım yas değil, mücadele günüdür. Bugün 10 Kasım. Cumhuriyetimizi kuran Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümünün 75. yılı. Bugünü gençlik olarak yas günü ilan etmiyoruz. Mücadele günü olarak ilan ediyoruz. Mustafa Kemal Atatürk, benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Önemli olan benim fikirlerimdir demiştir. Bizler de Mustafa Kemal'in fikirlerini benimsedik ve mücadelemize yön veriyoruz. 10 Kasım'larda gericiliğe ve emperyalizme karşı mücadele kararlılığını ilan ediyoruz. 10 Kasım yas değil, mücadele günüdür.
10 Kasım yas değil, mücadele günüdür. 10 Kasım yas değil, mücadele günüdür.
Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk bir insandı. Onu var eden mücadelesidir, düşünceleridir, fikirleridir. Mustafa Kemal'i fikirleriyle anlamaya çalışmak ona gerçek değeri vermektir. Bugün iktidarda olanlar Mustafa Kemal'e karşı savaş ilan etmiştir. Onun fikirlerine, cumhuriyetine saldırmaktadır. Emperyalist güçler olan Amerika ve Avrupa'nın Türkiye'ye milleti Atatürk'ten koparın telkinleri ortadadır. Türkiye'de Mustafa Kemal'e karşı büyük bir saldırı vardır. Ama güçleri yetmeyecek. Türk milleti olarak buna izin vermeyeceğiz. Atatürk gençliği görev başında.
Atatürk gençliği görev başında. Atatürk gençliği görev başında.
Kendisini ulusuna adamış olan Mustafa Kemal Atatürk, yaşantısının her döneminde ulusunun kalkınması için uğraşmıştır. Daha öğrencilik yıllarında Osmanlı Devleti'nin dağılmasına karşı nasıl vatanı kurtarırız bunun derdine düşmüştür. Okulda örgütlenmiştir. Arkadaşları ile ülkesinin geleceğini planlamıştır. Askeri yıllarında düşmanla göğüs göğüse çarpışmıştır. Siyasi hayatında ulusunun geleceğine yön vermiştir. Mal sevdasına düşmemiştir. Bugün gemicikler alanların Mustafa Kemal'i anlamasını beklemiyoruz. BOP eş başkanlarının tam bağımsızlık ülküsünü anlamasını beklemiyoruz. Millet olarak biz bu değerleri özümsedik ve mücadele edeceğiz. Tarih boyunca Türk milleti esir olmamıştır ve olmayacaktır. Ya istiklal ya ölüm, tam bağımsız Türkiye.
Ya istiklal ya ölüm, tam bağımsız Türkiye.
Ya istiklal ya ölüm, tam bağımsız Türkiye.
Ey Türk milletini parçalamaya kalkanlar! 10 Kasım'da bıyık altından güldüğünüzü biliyoruz. Ama beyhudedir. Türk milletinin her bir ferdi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz.